Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, yeni sürgünlük itemlerimin tanıtımıyla başlayacağım videoya. Büyük bir kısmını hallettim. Sadece kostümler kaldı. Onlara da aslında param var. Daha doğrusu satılacak itemim var. Ama satamadım henüz onları. Sattığım zaman, para olduğu zaman kostümleri de alıp eksikleri gidereceğim. Hemen item tanıtımına geçelim. İlk zırhla başlayalım. Zırhım çok güzel. on numara bir zırh buldum. Ruh plaka artı dokuz. yüzde on ok savunma var. iki bin H P'si var. on beş şimşeği var. otuzda saldırı değeri var. Full dört taşlı. Bir de yansıtması var. Kara büyü zırh artı dokuz. Buna yedi won verdim arkadaşlar. Gayet de uygun bir fiyata aldığımı düşünüyorum. Zırh en iyisi aldığım itemlerin içinde. Kaska geçelim hemen. Kask da fena değil aslında. on ölümsüz var. on şeytan. on da şimşek var. Artı sekiz. Tek eksi yanı bunun artı dokuz değil. Önceki kaskım artı dokuzdu. Artı sekiz olması. Ama sürgünde işimizi gayet görecektir. Zaten Yin Yang'dan ruh plakaya geçtiğim için defansım, e, daha yüksek olacak. Sersemlikli ve on şeytanlı bir tane artı dokuz kaplan kalkanı aldım. Buna da dört buçuk won, won verdim arkadaşlar. Bu arada ben kaskın fiyatını söylemeyi unuttum. Kaska da, e, iki won yirmi M verdim. Yani uygun sayılabilir bir fiyat. Gayet güzel. Abanoz'a geçelim. Abanoz'da sadece yirmi şeytan var. Zehre karşı koyma işe yarayabilir. Ama çok da önemli değil. Önemli olan zaten şeytan efsunu. Kolye bin E P'li beş kritikli. Ayakkabı bin beş yüz E P'li beş kritikli. Tahta ayakkabı ve bakır kolye. Bunlara da üçer won verdim. Bilezikte zaten herhangi bir değişiklik yapmadım. yirmi şeytan vardı. Ateşli, e, ateşli bileziğim benim. Aslında bunu da şey yapabilirdim. Hem şeytanlı hem şimşekli arayabilirdim ama ekstra masraf olsun istemedim. O yüzden yirmi şeytan yeterli diye düşündüm. Şu an üzerimde yüzde altmış şeytan oldu. yüzde kırk beşte şimşek oldu. Grena'yı taktığım zaman yüzde elli bir oluyor bu şimşek. Ha pardon, Grena'yı göstermeyi unuttum değil mi? Grena demişken. Bir tane de Mitsi Grena aldım arkadaşlar. Bunu niye böyle üç efsunlu aldın diye sorarsanız masraftan kıstım. Zaten işe yarar üç efsun da üzerinde beş yüz E P var. beş yüz E P diyorum, H P var. Şimşeğe karşı dayanıklılık ve şimşeklerin gücü. İşimize yarayacak efsunlar bunlar. Zaten diğerleri şey geliyor, S P geliyor. Bir önemi yok. O yüzden bunu aldım. Daha ucuza aldım. Artı dörde basıp kullanırız. Bunu da açtığım zaman E, şimşeğim yüzde elli bir oluyor. Şeytanım da yüzde altmış. Şimşek biraz düşük gibi ama kostümler henüz yok. Kostümleri alıp onların üstüne şimşek getirdiğim zaman taş gibi olur. Zaten e, büyülü zırh ve dehşet sayesinde bedensellere göre daha fazla dayanıklıyız orada. Simyacıya geldim. Grenamızı bir artı dört yapmayı deneyelim bakalım. Seviye. Elimde beş tane fasulye var. Hepsi de kendi düşürdüğüm fasulyeler. Bir tane de önceden düşürdüğüm vardı. Pazar çarımda duruyordu. Onu da aldım. Hadi bakalım. Artı bir. Artı iki. Güzel. Artı üç. Hadi tek de artı dört ol. Uğraştırma bizi. Hadi gülüm. Artı dört tek de. Çok güzel ya. Ee, Yakut'u da aldığımızda onu da tek seferde artı dört yapmıştım. Ben bu simya basma konusunda iyiyim galiba. Kardeşimin simyalarını da hep tekte artı dört yaptım. Çok güzel oldu. Sürgün mağarasına geldim. Setao'larda bir itemlerimizi bir deneyelim bakalım. Ee, hasarımız nasıl? Defansımız nasıl? Onları bir görelim. Skill'leri açalım. Ee, simyam aktifmiş. Petim yanımda. Başka da açabileceğim bir şey yok zaten. İlk önce bir bakalım kaç vuruyorlar bize. Şu an elli bir şimşek var. yüz doksan, iki yüz, deliciyle dokuz yüz falan filan geldi. Yani iki yüz, iki yüz doksan, üç yüzü görmüyor şu an vurdukları. Gayet iyi. Yani biraz daha arttırsam bir vuracaklar. elli bir şimşek. Şu iki skill sağ olsun bizi kurtarıyor. Şimdi hasarımıza bir bakalım. dokuz K mı? Düz dört bin küsür. E tabi ölümcül gücün yüzüğü var. Bu sağ olsun. Tek atıyoruz şu anda. yüzde altmış e, şeytan yeterliymiş gayet. Zaten bundan sonra bu olmadan gezeceğimi zannetmiyorum. Ben alıştım bunun hasarına. Hemen şunlara da bir vurayım. Yani birinci köyde köpek keser gibi kesiliyorlar vallahi maşallah. Çok güzel. <laughs> Çok iyiymiş bu ya. Bayağı iyiymiş. Ben bu kadar hasar beklemiyordum. Şeyi hafife aldım herhalde. Ölümcül gücün yüzüğünü hafife almışım. Aşırı derecede hasar fark ettiriyor. Şu an bir de keskinlik M altı yani. Simyayı kapatsam kaç vuracak? Simyasız deneyelim. Simyasız. Simyasız da iyi. Simyasız da iyi. Ama şey çok fark ettiriyor. iki bin lira kadar düştü. Demek ki o şimşek gücü aşırı derecede fark yapıyor. iki bin lira düştü. iki bin vurdu. Şimdi açtım. Bir daha vur. Direkt üç bin altı yüz. Yani üç bin dört bir K'dan fazla fark yaptırıyor. E tabi Yakut'un da etkisi var ama şimşek gücü bayağı bir etkili bu konuda. Onu da görmüş oldum. İkinci kata da geldim arkadaşlar. Bir e, deneyelim. Slotlar fazla olduğu zaman nasıl oluyor? Odayı komple peşime takacağım. Muhtemel yatar. Ama denemek istiyorum.
Yat, yat, yo, yatmıyor, yatmıyor. Güzel. Ama biraz fazla pot içiriyor. O yüzden şimşeği biraz daha arttırmam gerekecek. Ben ilk başta kostüm almasam olur mu acaba diye düşündüm de yok, olmaz. Slotların minimum vurması şart. iki yüz küsür falan vuruyorlar şu an. Ya, yatıramıyorlar ama bayağı da bir pot içiriyorlar. Kostümü almam lazım. <laughs> Bu, bu arada biraz slot keseyim derken bir tane de demir kutu geldi. İlk demir kutumuzu da almış olduk bu sayede. Hasarım gayet güzel. Hasar muazzam. Hatta yüzüğü çıkarsam bile irade gücü yüzüğünü çıkardım. Ona rağmen gayet güzel vuruyor. Hasardan yana hiçbir sıkıntı yok. altmış şeytan yeterli. Ama şimşeği biraz daha arttırıp burada slotlardan minimum hasar yiyip çok daha rahat kasabilirim. Bugünün şeytan hatırasını da bir teslim edelim. Son günlerde kabul etmiyor hiç. İyi, bu sefer kabul etti. dokuz tane kaldı. Beceri kitaplarını da okutalım. Keskinlik geçti, güzel. iki kitap kaldı. Zırh başarısız. Dehşet başarısız. Ee, günlük giriş ödüllerinden gelen iki kötülük kovma, iki de münzevi var. Bunları da değerlendirelim. M yedi olur inşallah. Bir kitap kaldı. Başarıyla tamamladın dedi. Ee, büyülü keskinliğimiz de M yedi oldu. Gayet güzel. Zaten ben yan karakterleri altmış bir yapıp onların da kötülük kovmasını, münzevisini almayı düşünüyorum. Yakın zamanda halledeceğim onları. Tek sıkıntı onun sayfa görevlerini halletmek. İkinci köyde Vahşi Yüzbaşı bayağı bir uğraştıracak beni. dört tane karakter var. Ama yaptığıma değer. En azından bunu G yaparız. G'den sonrası zaten kolay. Günde iki ruh taşı P'ye doğru götürürüz. Biriken korları açtım arkadaşlar. Bir önceki simya denemesinden fena bir altyapı oluşmamıştı. Hepsinden birer tane ender var diye, e, biliyorum. Bir bakalım. Ender. Bundan bir tane var. Yakut'tan da var. Yeşim'den de var. O Safir'den iki tane varmış hatta. Şeyden çıktı galiba. Ben onu gözden kaçırmışım. Gümüş okey sandığından çıktı galiba. Grena'dan da var. Onyx'ten de var. Ben elimdekileri bir Ender'e kadar atmayı deneyeyim. Daha sonra antika denemesi yapabiliriz inşallah. Sadece Onyx ve Yakut'tan ikinci Ender geldi. Diğerleri olmadı maalesef. Tekte kaldı. Safir zaten elimde vardı. O zaman Onyx'le bir başlayalım bakalım. İnşallah bir tane de olsa antika alabiliriz. Başarısız dedi. Bir tane daha var. Başarılı dedi. Güzel. Onyx'ten bir antika almayı başardık. Safir başarılı. Bundan da bir antika geldi. En önemlisi Yakut. Yakut geçerse güzel olur.
Yakut da geçti. üç tane antika aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle savaş metninin yanında bir kayda gireyim dedim. Ee, itemlerde bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Bileziği ben yirmi şeytanlı bilezik vardı bende. on ateşli yirmi şeytanlı. Onu değiştirdim. Şöyle bir bilezik aldım. yirmi şeytan, on şimşek, on da H P absorbesi var. Ee, hem şimşek hem şeytan bir arada olsun ki dedim sürekli iki kostüme para vermekten kurtulayım. Tek kostümle idare edebilirim bu sayede. Bu ömürlük alırım. Sürekli benim kostümün süresi doluyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Biraz tuzlu oldu. yedi won verdim buna. Ama Efsunları e, o parayı karşılayacağını düşünüyorum. Yani yirmi şeytan, on şimşek, onda H P absorbe var. Hatta ben gittim denedim sürgünde nasıl oluyor diye. Slotlar artık vuramıyorlar. Kostüm de aldım bu arada. on beş şimşek getirdim onu. Ayrıyetten bir de üç H P absorbe geldi. Şu an keskinlikle beraber yüzde on altı, kostümdeki yüzde üç ile beraber on dokuz H P absorbe var. Yani pot basmıyoruz artık sürgünde. Can dibe kadar gelse bile slotlara vurduğum an anında fullenmiş oluyor. Gayet güzel oldu. Para da şeyden geldi. O yüzden fikrimi değiştirdim. Geçen gün efsunladığım kalkan satıldı. beş won'a sattım onu. E, sersemli yirmi ölümsüzlü kalkanı. Oradan para gelince dedim bileziğimi aradan çıkarayım. Gayet de güzel oldu. O zaman sürgüne tekrardan bir gidelim. Ee, ne kadar hasar yiyoruz? H P absorbe ne kadar iş yapıyor? Ona bir bakalım. Sürgüne geldim. Şu slotları bir toplayayım. Ne kadar vuruyorlar? Hep beraber bir görelim. Petim falan açık mı benim? Tamamdır. Petim açık. Bir saldırı hızı basayım şöyle. Biraz hasar vursunlar. Zaten bir iki vuruyor şu e, menzilsiz olanlar. Menzilliler de arada bir elli altmış vuruyorlar. E, zehirle hasar yiyorum genelde. Onun haricinde de deliciyle vuruyorlar biraz. Can bayağı indi. Şimdi vurmaya başladım. Tekrardan fullendi gördüğünüz gibi. Gayet güzel oldu. Sal Hareket hızımı da bir açayım. Şu an pot basmadan gayet rahat bir şekilde burada takılabilirim. Şu an hiçbir şekilde pot basmayacağım. Biraz fazla avans verdim. <laughs> O yüzden canım yarıya indi. Ama şu Setau savaşçılar gelse, menzilsiz olanlar. Onlara iki tane vursam anında fulleniyor zaten. Noel sandıklarını da bir açalım. Yan karakterlerimden de yaptım. İlk bunu bir açalım. yüz K geldi. Keşke bir Efsun nesnesi gelseydi. Neyse diğer karaktere geçelim. Diğerini de açalım. Düzeltme kağıdı geldi. Bu da hurdalık niyetine kullandığım çar. Bunu da açtık. Bundan da Yang geldi. Dördüncüden iyi bir şey gelse bari. Soğutma iksiri. Şansımız yok. Son sandığı da açalım.
Bunda da düzeltme kağıdı varmış. Keşke bir tane efsun nesnesi gelseydi. İki tane nemere yumurtası aldım. Bunları da bir açalım. Düzgün bir pet çıkarsa sürgünde kasarım onu da. Kuluçkadan çık. İsmi de Atılgan olsun. İsmi kabul etmedi. Neyse, klasik. Örümceğin ismini vereyim buna da. Bakalım nasıl bir şey gelmiş. İki skill. Ha, ben şey almayı unuttum. Seviyesine bakamayacağız. Onu bir alayım. Pet belirleme küresini aldım. Şuna bir bakalım. Pet tipi üç. Bu yaramaz. Diğerini de açalım. İnşallah bu güzel bir şeydir. Aslında bayağı da bir nemere yumurtası açtım ama hiç düzgün bir şey denk gelmedi. Bu da iki skill. Pet tipi. Bu da pet tipi üçmüş. Maalesef düzgün bir şey denk getiremedik. Bir tane de Nessie yumurtası aldım. Bir de bunda şansımızı deneyelim bakalım. Belki güzel bir pet gelir. Yumurtadan çık bakalım. üç skill geldi. Hadi seviyesi de güzel olsun. Seviyesi de pet tipi beş. Yani altı olması gerekir mi? Yoksa pet tipi beş de işimizi görür mü? Açıkçası ben bu şeylerden, petlerden pek anlamıyorum. Beni bilgilendirirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız. Bunu kasalım mı, kasmayalım mı? Bana güzel gibi geldi. Hem üç skill hem de pet tipi beş. İşimizi görür gibi geldi. Dediğim gibi beni bilgilendirebilirseniz çok sevinirim. Videomuzu da burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.